Viego oynuyorum. Sence iyi oynar mıyım?
Sen OTP'ni çekmişsin yayını.
Bollu tarzı. Karşıda Flow State diye bir Volibear var ama adam Flow State'deyse sıkıntı olur. Aleykümselam chat. Yeni ev tarzı.
Kanka ben de Zoe çekecektim bugün. Sonra dedim ki farklılık olsun. Sylas aldım.
Ve
Ve kaybedeceğim.
senin Sylas bayağı sıkıntı ya. Benim midde Sylas var. Sensin gibi davranayım mı bu oyun? Yayındayım ben de.
Davran davran direkt gank atman lazım.
Tamam. Senin jungle ne?
Bir saniye kanka. Öldürüyor beni. Ha.
Oğlum canım full nasıl öldürüyor?
Dinliyorum.
Bir altında bekliyorsun, ölmüyorsun da. Chat tatile geldim. Tatilde LoL şekli. İyi oynuyor musun peki?
Yani sayılmaz.
Bildim onu. Nemesis EU Masters finalinde son maçta Xerath oynadı, gördün mü? Senden görmüş.
Kanka. O bu arada bütün şampiyon havuzunu benden çalmış. Vel'Koz, Xerath.
Vel'Koz da mı oynuyor?
Vel'Koz da oynuyor.
İyi oynuyor mu?
Çok iyi oynamıyor ya.
Xerath da taşıdı valla. Bu tip neler yazıyor kanka adam benim yayına gelip.
Oğlum karşıda cana top var lan, bu ne? Keşke Azir alsaydı, ne alaka?
Nemesis mi sen mi Bollu? Bence sensindir ya bir tık.
Kanka bu nasıl bir soru ya? Eyvallah kardeşim.
Toplayayım. Solo kill attı ama ölmesin.
Adamın attitude'ünü kaldıramazdım ya.
Ölmedi ya.
Düşünsene aynı takımda oynuyorsun adamla.
Sanmıyor. Bunun smite'ı vardı büyük ihtimalle ya. Son saniye smite attı eleman. Aslında buraya birlikte gitsek seninle güzel olmaz mıydı hayat? Hadi bir Raptorlarına inmeye yazalım şunu ya.
Ölmedim lan.
Aa çıktı lan.
Öldü lan şunu, öldürsene şunu lan.
Kanka bunun flash'ı yok da. Kanka o nasıl bir oynayış?
Okey. Benden aldım bu şeyi. Küçükleri de ben aldım ama galiba. Adamın bir CS artmış sadece.
Bunu da öldür.
Aha, ne yapıyorsun lan? Geldim geldim flash.
Boluluk fark.
Oy! Oy, bollu farkı.
Aynı mı oyunda mıyız lan?
Lan çok iyi oldu be chat.
Peki sen neredesin?
Kanka Gromp yapıyorum şimdi.
Şey, o arka plan ne?
Tatile geldim.
Ha.
LoL oynamadan olur mu tatilde?
Oğlum sen bak nasıl bir yayıncı ya bu.
Biz LoL'cu adamız.
Helal olsun valla.
LoL'cu adamız. Setup var. Şeyde çok dandik kamera ama ne yapalım, bu saatte yapacak bir şey yok. Neredesin abi, Amerika mı? Avrupa sınırları içerisindeyim. Yok ya, Avrupa sınırları dışı. Türkiye sınırları içerisindeyim. Lokasyon gizli. Bot lane losing. Bot lane winning abi. Kingo geldim ben sana. Oo.
Gördün mü Bolulu farkı kanka? Oy desene.
Dur bir dakika, bir tane daha kuşlamam lazım bollu farkı. Jungle Diff fena patlattım ama. Aha geldim lan, ne yapıyorsun? İleri koşuyor, dash atıyor. Kankalar. Kanka ben seni kurtaramadım işte sen öyle mallık yaptığın için.
Oğlum sürekli birileri var ya midde, bu ne?
Bu adam grublara gidecek ama onu kurtaracak tempom yok ya.
Nasıl bir troll ya bu? Ben nasıl sinirleniyorum ya şu anda.
Vallahi.
Kanka şu an yani fena sinirliyim.
Alo Sayon, adam az önce geliyor ya kanka. Neden adama free kill veriyorsun?
Aha geleceğim geleceğim.
Neyse gideyim farm yapayım ya. Not my lane, not my problem. Dur bakayım, topa gank geliyorum.
Su 3 kill oldu ya. Team diff.
See you later boys.
Tamam, deniyorum.
Botta yine fight dönüyor usta. Xerath geliyor. Oğlum çok kötü oynadım ya.
Mana alayım dedim biraz.
O ne öyle? Neden Talon'ken o kadar vakit şey yaptım? Neden Talon'ken o kadar fazla damage yedim? Adam Ezi'nin teki oğlum. Talon'a niye dönüşüyorum ben ki? Viego sıkıntılarından kanka, bilir misin?
Outplayed.
Çok çok fedsin.
Outplayed as fuck by the way.
Fed olmayan bir adama dönüşüp takılıyorsun böyle.
Ha? O bayağı kötü bir hamleymiş.
Master Sakım olduğum konum iğrenç mi yoksa okey mi? Demiş. Bence buldu.
Kaç senedir oynuyor ona bağlı.
Kaç senedir oynuyorsun?
Alma reaksiyon time'ı bakar mısın satayım.
Ciddi bir sene bile olmadı diyor. Yalan bilgi gibi geldi.
Bir sene olmadıysa helal olsun valla. Çok iyi yoldasın.
Oğlum bende niye PT...
Çok çok iyi yoldasın.
Bende neden Press atak var kanka? Oğlum benim rünler ne lan?
Chat'e baktığı için toplamda 251 kanı kaçırdı.
Kanka ben Ezreal rünleriyle oynuyormuşum bu oyunu. Lan gidip seriye dönüşmedik yine ya. Vallahi yumruğu koyacağım. Oğlum benim bu rünler ne chat? Sizin yüzünüzden lan.
Fena hasar vurdum ya. Oğlum takım nerede ya?
Kanka dünyanın en garip Viego rünleriyle oynuyorum ya. Fena smurfluyordum da rünlerimi görünce odaklanmayı bıraktım şu an, bildin mi onu?
Odaklanman lazım ama evet anladım seni.
Yani mesela hiçbir problem yoktu rünlerimi fark edene kadar. Rünlerimi bir fark ettim.
Kanka bir adam demiş ki ülkesi belli olmasın diye ping ve FPS göstergesini kapatmış. XD.
O doğru bu arada.
Aa, bana dediğini sandım lan. Cana mı?
Aynen. Ama yani sen niye bu kadar kötü oynuyorsun kanka?
Ha sana <laughs> demiş.
Sana dedim git bak direkt diye gidip bakmadın. Sonra her şey bittikten sonra gidip baktın.
Bana mı diyorsun?
Evet sana diyorum bok gibi sadece oynadın.
Kanka galiba hasta olduğun için halüsinate ediyorsun. Aynı oyunda değiliz kardeşim.
Aynı oyundayız. Ya bu nasıl bir ölüş beyler? X'te yatıyor bir de. Tüm oyunu taşıyorum. Ne oldu lan size bir anda? Kanka sen niye benim scuttle oluyorsun?
Özür dilerim.
Niye korkuyorsun? Kulemiz böyle mi gidiyor? Ghosting Animal'lar sizi. Kanka sen ne yapıyorsun ya? Bunlar ne yapıyor ya? Fight dönüyor bensiz.
Mana bitti la. Alabilir miyim bunu?
Allah aşkına siz ne yapıyorsunuz geri zekalılar ya?
Kaç lan, kaç kaç.
Mega kötü. Ve tilt oluyorlar. Bu adam ölmez ya.
Kaçtık. Top kule. Nice. Banger.
Bu adam iki kişi keser miyiz?
Keseriz keseriz bence. Dene. Niye böyle ping atıyorlar? Guys, we can win. Guys, we can win. We have Closer.
Kanka adam fena gaza geldi. Ölüyorum lan. Ha ölüyorum kanka. Bir şeylere ölüyorum.
Kanka bu oyun lose ya bence, söyleyeyim de.
Oy mega lose da niye ben lose almayı hak etmedim?
Bazen hayat öyle. Bazen hayat unfair. My brother. Oğlum Cana 1v9 atıyor ya bu arada.
Okey abi. Patlattım ben bunları bollu.
Helal ver sana. Oğlum ben 5 tane kalın kaçırdım ya bu oyun.
Hiçbir kill bende kalmadı ama fena patlattım. Direkt artı 1500 damage. Jungle'a girseydik be. O Atakan'a gitmemiz lazım ama.
Niye wave'imi alıyorsun? Yani mal.
Ama benim pushlanması lazım da. Kanka! Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Biri duvara ulti atıyor Sion'la, biri boşluğa ulti atıyor Varus'la. Garip garip işler yapmayın. Başla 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 başla.
Side'e gidemem burada. Geliyorum.
Fena başlama angle.
Baya close fight ya. Baya close fight. Mükemmel gameplay takım. Mükemmel. Janna 1v9.
Buradan çıkalım dostlar.
Lol. Al wave al ya Allah Allah.
You are not killing me ya. Bu adam ne yapıyor, beni öldürebileceğini düşünüyor. Bot farm'ı ben alayım o zaman. Almıyoruz.
Huge.
Çok fedim de adamların komp iyi bu arada ya.
Huge huge bot kule alacağım.
Bu zeri taşıyabilir.
Nice. Çalmaya çalış dostum. Hadi Can sende bu Nash. Mana bitiyor lan. Çal lan.
Tamam, ultisi resetlensin. Gayet iyi. Zeri flash attı değil mi? Alalım. Gayet iyi. Infinity mi yoksa Lord Dominic mi? Infinity burası ya.
Öldüm ya ben.
Ben yine bir tane BF alayım. Bunu oynayalım. Sup evi bura, duvarlardan anladım. Kanka sana bir ipucu vereyim. Burası sup evi değil.
NT bu arada.
Flash Cleanse'i yok. Ama bunun şeyi var. Mikail'i var chat. Bak beni baitlemeye çalışmayın. Cleanse mi attı, Mikail mi attı orada?
FF. NT. FPS ne 90 ya? Ben de tatil edeyim ya. Oyunun ilk oyunun günahı olmaz.
Oğlum benim pentam vardı orada bu arada ya. Pentam vardı da birazcık hatalı oynadık. Bu oyun neden Türkçe? Ben şunun Türkçeliğini değiştireyim. 737 LP olmuş.